Hoş geldiniz.
Merhaba Alya Şeker.
Merhaba.
Senin canın mı sıkılıyor Alya Şeker?
Evet.
O zamansa hemen yeni oyunumuz gelsin. Gelsin mi?
Evet gelsin.
O zamansa yeni oyunumuzun malzemesini bize getirebilir misin acaba?
Orada getir bakalım. Ne varmış onu görelim.
Ben mi getireyim yeni oyunumuzun malzemesini?
Evet.
Peki o zamansa... Sepet sepet yumurta, sakın beni unutma. Unutursan küserim, mektubumu keserim.
Çok güzel. Yumurta.
Evet, demek ki yeni oyunumuz neyle alakalıymış Alya Şeker?
Yumurta.
Evet. O zaman oyunumuz gelsin mi?
Evet. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Alya Şeker, yeni oyunumuzu oynamaya hazır mısın?
Evet hazırım.
O zaman öncelikle sana oyunumuzu anlatıyorum. Alya Şeker, böyle bir kutu sürpriz yumurtamız var. Yalnız bunların içerisinden bir tanesi sahte yumurta. Bakalım Alya Şeker sahte yumurtayı bulabilecek mi?
Açayım bir. Bekleyin bir. Oy. Hangisini bulsam?
Acaba hangisi sahte yumurta? Alya Şeker bulabilecek mi?
Bunu istiyorum.
Tamam. Salla bakalım içerisine. Sence o sahte yumurta mı? Gerçek sürpriz yumurta mı?
Gerçek.
Tamam, onu kenara koy o zaman. Diğerlerini deneyelim.
Bunu da istiyorum.
Tamam. Onu da al bakalım.
Gözleri görünüyor.
<laughs> Evet, çünkü emoji yumurtalar. Onu da bir salla bakalım. Ondan ses geliyor mu?
Geliyor.
O zaman o da sürpriz yumurta.
Evet. Diğerlerine bakalım bakalım.
Diğerlerine de bakalım.
Bakalım bakalım.
Hangisini seçtin Alya Şeker?
Bu mu?
Tamam, onu da bir salla bakalım. Gerçek mi, sahte yumurta mı?
Gerçek.
Gerçek sürpriz yumurtaymış. O da değil. 3 tane yumurta kaldı Alya Şeker. Hadi dene bakalım.
Ay devriyor, yakalayayım şunu.
O da mı gerçekmiş?
Evet.
O da gerçek sürpriz yumurtaymış. Son 2 tane kaldı. Dene bakalım Alya Şeker. Ondan da ses çıkıyor mu?
Başı çıkıyor.
Ve son yumurta.
Bakalım bu zaten açılmış mı Alya Şeker? Sahte yumurtamız buradaymış. Evet, Alya Şeker bunu bulamadı ama.
Şimdi bunu bulma zamanı.
Şimdi diğer oyunumuza geçelim. Bu oyunumuzun devamı da var. Alya Şeker. Şimdi ise burada bir sürü gerçek yumurta var ve bir tane de oyuncak sürpriz yumurta var.
Hadi bakalım.
Bakalım onu bulabilecek misin?
Açacağım. Açabilir miyim ki ben?
Dikkatlice açalım.
Olur. Yardım eder misin?
Bu kutunun içerisindeki sürpriz yumurtayı bulabilirsen eğer onu açıp yiyebilirsin.
Çok sıkmışım.
Hadi bakalım bulabilecek misin Alya Şeker?
Buldum.
Gerçekten mi? Hangisi sürpriz yumurta? Bu mu Alya Şeker?
Evet ama bakın ne varmış.
Hayır. Sen bizi kandırdın değil mi? Evet.
Evet, bakalım bakalım.
Sürpriz yumurta buydu değil mi Alya Şeker?
Aa, çikolata bu.
Evet.
Sen bana şaka yapıyorsun. Sen bana şaka yapıyorsun.
Evet. Sen de bize şaka yaptın ama.
Sen bunun içine de çikolata koymuşsun ya.
Onu ben mi yapmışım sanki Alya Şeker? Ben nasıl çikolata koyabilirim onun içerisine?
Evet. Bunu yumurta yapmışsın da koymuşsun ya.
Evet, onu yumurtaların içerisine koymuşum. Alya Şeker'e oyun yapmışım değil mi Alya Şeker? Alya Şeker de bizi kandırdı. Gerçek yumurtayı bize gösterdi. Oyuncak yumurta dedi, sürpriz yumurta dedi. Bizi kandırdın sen de. Evet.
Resmi nerede bunun?
Resmi emojisi burada.
Gözü nerede peki?
Bilmem gözü nerede acaba Alya Şeker?
Bu.
Evet.
Neden ben?
Hadi bize oyuncağını göster. Hadi bize oyuncağını göster Alya Şeker.
Tabii buraya koyayım sen. Bakalım bakalım açabilecek miyim? Yardım eder misin anneciğim?
Tabii ki de anneciğim.
Açtım.
İçerisinden hangi oyuncak çıktı Alya Şeker?
Helikopter.
Evet, Evet.
Bakalım bakalım.
Bakalım pervaneyle.
Aa! Bakalım bakalım. O bisiklet.
Bisiklet mi? Hayır.
Neymiş? Neymiş peki?
Bir tane pervane çıkmış Alya Şeker. Değişik bir pervane.
Hı.
O zaman oyunumuzu beğendin mi Alya Şeker?
Evet.
Görüşmek üzere. Hoşça kal.